Şimdi motifimizin beşinci sırasına geçiyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Pardon, çok özür dilerim. dört çekmişim. Buraya üçlü yapıyoruz bu köşeyi. üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ben şimdi hep zincirimi trabzan olarak saydığım için siz de öyle yapın ki orası fazla görünmesin. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere tekrar üçlü trabzan yapacağım. iki, üç. Yani burada ne yaptım? Motifimin köşesini yaptım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. dört, beş zincir çektim. Üzerine almadan bir kere de çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar burada aynısını yapıyorum. Üzerine almadan bir defada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki tane halka oluşturdum burada. Şunları iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve ikinci köşemi yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Köşemi yapıyorum tekrar. Tekrar üçlü üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Motifimiz mümkün olduğu kadar sıkı olmayacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Buralarda hep beş zincir. Tekrar ben köşe yapıyorum. üç tane trabzan yaptım. Şimdi beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş.
iki, üç. Şu şekilde elimde göstereyim size de. Şimdi üç köşemi yaptım. Dördüncüyü yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar burada dördüncü köşemi yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Pardon. Son köşemi tamamlayacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada zincirimin tekrar üzerine batıyorum. Şurada kaydırma tekniği yapıyorum. Biraz ipimi sıkayım. bir, burada kaydırdım, iki ve burada artık ipimi kesiyorum. <clears throat> Buradan ipimi aldım. Tekrar içinden geçirdim. Buradan trabzanın arkasından geçirdim. Şu şekilde tutup asılıyorum. Trabzanımı bozmadan şu şekilde tuttum tekrar. İsterseniz buradan ipi geçirelim. Burada artık kesebiliriz. İpimiz sağlamlaştı. <clears throat> Şunu alayım. Şöyle net görün. Motifimiz de bu. Ben şimdi ikinci motifi yapıp eklemeyi anlatacağım.